Şöyle yapıyoruz, kesiyoruz. Ağzımıza sarı çekmek için. Hmm. Mükemmel. Herkese merhaba, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Böyle eğlenceli, aksiyonlu ve neşeli girişleri çok seviyorum arkadaşlar. Bir adrenalin bir şey geliyor o yüzden. Neyse, bugün sizlerle birlikte bir günlük bir vlog çekiyoruz arkadaşlar ve şu an markete gidiyoruz. Yırtıp attım her ne varsa. Ha, enerji geldi şu an. Eskiden böyle enerji değildim. Oha, buranın ışığı çok güzel arkadaşlar. Neyse, markete gelmiş bulunmaktayız. Şu aşağıda market. Diyorlar ki kamerayı birazcık kaldırmam lazımmış yukarı çünkü yani e, arkadan şeyleri de görmek istiyorlarmış. Sadece benim değil. Bir dakika, nereye geldim? O yüzden kaldıracağım artık, böyle kamera havada tutacağım. Yırtıp attım her ne varsa. Bakar mısınız yollara arkadaşlar? Çok şey geçebilirdim ama çok uzak oradan. Ve bu sıcakta resmen pişerdim. Arkadaşlar burada bu arada list. Bu arada arkadaşlar şimdi arkadaşlar bu arada şimdi bir kağıda yazdım alacakları, yani annem istemişti bir şeyler almaya. Onları koş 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 bulana kadar koş koş koş.
Onu bulana kadar koş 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 yakala.
Geldik. Şimdi şöyle sepet alıyoruz elimize. Of, artık unutamıyorum hiç. Neyse, şimdi kağıda bakacağız arkadaşlar neye almam lazım. Utanmaz kızın daha çok büyük arkadaşlar. Eskiden ben neden utanıyormuşum ki? Şimdi kağıda bakar mısınız? Şuraya atmışım, alacağım bir dakika. Bakın şuradayım. Ekmek aldık arkadaşlar. Ekmek aldık şimdi. Burada ne alacağız? Yoğurt. Yoğurt alacağız. Yoğurt.
Ama ilk önce şuradan şey almalıyım. Ne demiştik biz? Bebek maması, tatlı. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika, şimdi şu pürelerden alacağız. Kabaklı. Kabaklı yok ki burada. Neyse, şeftali alacağım. Şeftali mi bu ne? <laughs> Şeftali galiba. Ekmek aldık. Şimdi yoğurt alacağız. Bak yoğurt alacağım. Arkadaşlar yoğurt alacağım. Şimdi bu çilekli Şöyle bir yoğurt alacağız. Yoğurt sanırım iki tane almalıydım. Bir dakika. Buruşturdum iyice. Evet, iki tane. İki tane yoğurt. Şimdi tel almalıyız. Bulaşık teli mi? Of, ben neden böyle şeyler alıyorum? Bulaşık teli nerede var ki? Şurada olabilir. Bulamazsam mecbur marketçiye soracağım. Yani kasiyere falan. Aa bir dakika, annem demişti ki burada şey çöp kovalarına falan koymak için. O zaman bunlardan da bir tane alıyoruz. Bulamıyorum. Bir dakika bakıyorum. Şimdi şöyle bir tatlı alacağız arkadaşlar. Böyle bunu böyle koyuyoruz. Arkadaşlar buldum marketçi kadın, yani gösterdi. Tamam bulduk, alıyoruz şimdi arkadaşlar. Az kalsın dökecektim. Gidiyoruz. Şimdi ödemeye. Çok şey aldık. Bir dakika şey alacağız. Bir de içecek bir şey annem demişti. Umarım param yeter. Bir dakika Fanta alacağız. Bundan bu arada almıştım akşam ama bitmiş tekrar. Oha, bayağı şey aldık. Umarım kasada yeter ya. Gidiyoruz. Evet arkadaşlar, torba resmen kopacak şimdi biraz. Taşlarsa. Ve umarım kopmaz. Çok doldurduk. Bu arada bel, bu arada Belina ve teli çok zor buldum arkadaşlar, bulaşık telini. Çünkü annem istemiş. Öz.
Korktum biraz. Neyse annem istediği için aldım. Ve zor zor buldum yani. Dediğim gibi yardım ettiler bulmama marketçiler. Bir dakika, çok güneş geliyor bana, nedense gözlükleri takayım bir dakika. Taktım. <laughs> Çok zor. Kamerayı şöyle tutayım da birazcık siz de görün etrafı. Çünkü sürekli böyle tuttuğum için ve konuştuğum için çok sıkıcı geliyor size. O yüzden biliyorum yani. Neyse. Şimdi şöyle görüyoruz arkadaşlar. Bu arada vlog çekmeyi çok seviyorum, o yüzden yani içeriklerimden en çok vlog çekiyorum. Çanta bu arada çok ağır. O kadar da ağır değil aslında ama çok yani şey kapabilir çanta. Yoruldum. Biraz dinleneceğim. Eve yaklaştık ama biraz dinlenmek istiyorum. <laughs> Dinlenmeyeceğim çünkü beni bekliyorlar belki evde. Neyse. Şimdi kapıyı açıyoruz. Açıyorum. Bu arada yakında taşınıyormuşuz, onu anladım. Ama bilmiyorum ne zaman. Yani bu binadan başka bir binaya taşınacağız. Arkadaşlar kuşlara bakar mısınız? Bakar mısınız? Uçun uçun bir görsünler. Sen de uç çabuk çabuk çabuk. Git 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 koş koş koş. Bravo uçtu. Şimdi göstereceğim, burası da yavrular var arkadaşlar. Onları göstereceğim. Hazır mısınız? Bir dakika şöyle yapayım. Hazırsanız gösteriyorum. Bakın arkadaşlar, gördünüz mü, tuttum elimle. Bir tane de siyah var, onu da göstereyim mi? Bir dakika, onu da göstereceğim şimdi. Diğeri erkek olduğu için bana saldırıyor, o yüzden alamayacağım onu. Ve gagalıyor beni. Küçük. Küçük ama gagalıyor. O yüzden alamayacağım onu çünkü korkuyor zaten. Korkuyor. Gel gel gel. Oha bak burada uçtu. Neyse şimdi sonra görüşürüz. Oha. Şimdi yiyeceğiz.
Kesiyorum. Masada sallanıyor. Şöyle yapıyoruz, kesiyoruz. Ağzımıza sarı çekmek için ağzımıza kadar lokma alıyoruz. Ve hmm, mükemmel. Arkadaşlar şimdi ilk video çektiğim yere geldik. Hani ilk vlog çekmiştim ya, tekrar oraya geldim.
Yanınızdayım. Havuzu göster. Havuz kafamda arkadaşlar.
Her geldiğimde arkadaşlar çok duygulanıyorum çünkü ilk videomu burada çekmiştim. Gerçi bu masada oturmuyorduk, başka bir masada oturuyorduk. Arka masalarda falan oturuyorduk o zamanlar.
Havuzu göster.
Bu buzlu içecekleri çok seviyorum arkadaşlar. O yüzden onlar. Şurada da parklar var falan çocuklar için oynamak. Biraz da görüntülü arkadaşlar, o yüzden böyle konuşuyorum. Yapıyorum.
Konuşma lan! Lan!
Burada şey var, buradan içecek falan alıyorsun. Arı. Kardeşim olsaydı şu an korkacaktı bu arıdan. Neredesin? Bakın. Oha. Bir dakika üfleyeceğim onu, bakalım gidecek mi? Aa, üfledim de gitti. Neyse kızdırmayayım arkadaşlar, sokabilir çünkü beni. Bunun kafadayım. Arkadaşlar kolanın içine arı girdi. Oha. Ölecek şimdi de ben nasıl içeceğim onu? Haydi bitti. Ölecek, çık oradan. Çıkırsan içeceğim onu. Çıkmazsan içmeyeceğim bir daha. Baksana kayıyor elleri ayakları kolanın. Şeyin, böceğin, böceğin demişim, arının. Gözlüklerden kola içilir mi? Neyse çıkıyoruz.
Yırtıp attım her ne varsa geçmiş. Çıkıyorum. Elveda, elveda, elveda. Güneş parıltısı. Güneş parıltısı ıslah kaldılar eski zamanlar, eskide kaldılar orada. Bu arada kolamın içine. Şimdi gidiyoruz markete. Şimdi giriyoruz markete. Bir tane dondurma alacağım ama şimdi bir dakika bir şey almam lazım. Annem gene bir şey istedi benden, o yüzden onu aldım ilk önce. Evet, şundan çok kötü. O birisi çok inceymiş. Daha kalın yok. Tekrar aynısından var. Neyse alacağım bari demesin sonra neden almadım falan. O yüzden aldım tekrar. Ve bir tane dondurma alacağım. Kardeşime evde var zaten dondurma. Evet. Dondurmamızı aldık. Şimdi gidiyoruz onu yemeye. Ben bu videoyu şunu düzenlerken bu rüzgar sesini kapatmalıyım. Ne oldu? Zaten çok güzel. Araba geçiyor. Bu şarkı çok aklımdan çıkmıyor. Burada Enes Batur YouTube'a geri dönüyormuş arkadaşlar. Ve ben de Ecrin Suçoban'dan bunu duydum. Ecrin Suçoban kim olacak diye soracaksanız arkadaşlar, Ecrin Suçoban bir YouTuber arkadaşlar, o da. iki milyon falan takipçisi var maşallah diyorum. Ve neyse, umarım Enes Batur geri döner yani. Yani zaten öyle dönecekmiş arkadaşlar. Hiç tanımıyorum falan onu. Ama dediğim gibi YouTube'a başladığım zamanlar birkaç videosunu falan izlemiştim ve yani güzel videolar yani. Evet. Güzel videolar, kaliteli videolar falan. Ve umarım döner yani. Böyle bir an önce döner umarım.
Arkadaşımla boyadık. Bunu ben yaptım. Bunu o yaptı. Bunu abim yaptı. Yoktu kesmiş.
Şimdi alacağız, boyayacağız seni.
Sek sek oynuyorduk. Ne yapalım?
Bu Instagram'a benzemedi mi? Dur bir dakika, TikTok logosu.
Ben TikTok çizeyim mi?
Ben çizeceğim.
Dur şimdi. Gideceğim. Ay kameram çekecek, pislenecek. Um, uh, dur. YouTube çizeceğim ben. YouTube plaket çizeceğim. Çok kötü yazıyorum ama boş verin.
Ne yazdı?
Çok kötü yazdım çünkü yol yani. Kusura bakmayın. Um, bin A O N. <laughs> Çok kötü yazdım ama boş verin. İnşallah olur yani.
YouTube öyle yazılmaz bir kere. Dur kırmızıyı ver.
Bu plaket.
Kırmızıyı ver. Kırmızı kırmızı.
Plaket o.
Kırmızı.
Ne önünde? Kızıyorum ben.
Şöyle. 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 Şöyle.
Ben YouTube demedim. Ben plaket çizmiştim. Sen YouTube'un içinde misin? Cips'e benzedi.
Bir dakika, bir dakika yamuk oldu.
Doritos.
Ortadaki şey yamuk oldu. Bir dakika tekrar.
<laughs> Doritos'e benzedi. Etmedi. Yüzde yasa.
Çok uzun.
Ya, onu öğrendim. Geçmişe dair.
Bak zaten aklımdan çıkmıyor.
Bu sen olmadan iyi hatırlan ismini hayır.
Şimdi daha çok çıkmayacak.
Şarkıyı bilmiyorsan çal. Sen söyle.
Şimdi arkadaşlar gidiyoruz ve evet arkadaşlar, bir videomun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Ve başka bir videoda görüşmek üzere. Sizi seviyoruz. Hoşça kalın.